4734 sayılı Kamu İhale Kanunu hükümleri doğrultusunda açık ihale usulü olarak Belediye Başkanımız Sayın Mesut Özarslan'ın şeffaf belediyecilik anlayışıyla gerçekleştiren ihalelerden Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün 2024/1489423 ihale kayıt nolu telefon ve telefon malzemeleri alım işi için komisyonumuz eksiksiz olarak toplanmıştır. Evet, ihalemiz için şu an teklif veren firmalar iki firmamız bulunmakta. İki firmamız teklif vermiş bulunmakta.
Ankara.
Birinci firmamız Ankara Netse İletişim Teknoloji Yazılım Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İkinci firmamız Ekul Yapı İnşaat Ticaret Limited Şirketi. Yaklaşık maliyetimizi de görüntüleyelim. Teklifleri açıyoruz. İhalemiz için toplam teklif fiyat verilebileceği gibi iki kısımdan oluştuğu için ayrı ayrı da teklif verilebilir. <clears throat> Evet, yaklaşık maliyetimiz 1.046.700 bin lira.
Birinci kısım
Birinci kısım için yaklaşık maliyetimiz 755.500. İkinci kısım
290
291.200 TL'dir yaklaşık maliyetimiz. Evet, birinci firmamız Ankara Netse İletişim'in teklifini görüntülüyoruz. Evet, <clears throat> hangi kısım için?
978.600.
Bir görüntüleyebilir misin? Evet, firmamız her iki kısım için de teklif vermiş olup toplam teklifi 978.600 TL'dir.
Birinci kısım için. Birinci kısım için
Birinci kısım telefon ve santralleri için 689.500 lira. İkinci kısım telefon malzemeleri için vermiş olduğu teklif 289.100 lira olmak üzere 978.600 lira toplam fiyat vermiştir.
280. Toplamda
Teminatını kontrol ediyoruz.
35.978
Teminat geçerlilik tarihimiz evet geçerli.
29.340 geçerli.
Evet, teminat mektubu da görüntülediğimizde geçerli olduğu görünüyor. Evet, uygun. Tekrar. <clears throat> Şu alttan bir daha gir istersen. Evet, şu an sistemde görüntüleme. Evet. İkinci firmamız Ekul Yapı İnşaat Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini görüntülüyoruz. Firmamız 276.600 lira teklif vererek sadece ikinci kısım için teklif vermiştir.
İkinci kısma
Teminat mektubunu görüntülüyoruz.
278.
Teminat geçerlilik tarihi doğru.
931 doğrudur.
Tutarı yeterli. Evet, teminatının da uygun olduğunu görüntülüyoruz.
Yeterli bilgiler, bilgiler tabloda bilgiler mevcut.
Yeterlilik bilgilerini oluşturan tabloyu evet şu an görüntülüyoruz.
Yeterli bilgiler mevcut.
Evet. Yeterlilik bilgileri tablolarında verilmiş olan beyanlar görüntülenmiştir.
Bilgiler.
Tekrar belgelerin kontrol edilmesi aşaması için komisyonumuz toplanmak üzere birinci oturumu sonlandırıyoruz. Teşekkür ederiz. İyi günler.